Merhaba sevgili kovalar.
Selamlar sevgili kovalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bilinç Okulu Astroloji Haber Merkezi'nin astrologları Sayın Demet Baltacı, ben Oğuzhan Ceyhan. Her ay, her gün, her hafta, her saat yanınızda olduğunuz gibi Temmuz ayında da sizlerleyiz. Evet sevgili Demet, neler var, neler yok?
Evet sevgili kovalar, sizin için güzel bir aya giriyoruz. Oldukça hareketli, destekleyici etkiler var. Merkür düzeliyor 1 Temmuz'da. Dolayısıyla artık daha rahat hareket edebilirsiniz. İletişimle ilgili, seyahatlerle ilgili konular biraz daha hızlı ilerleyebilir. Günlük hayatınızda karşılaştığınız ertelemeler, gecikmeler artık etkisini kaybedecek. 3 Temmuz Güneş'in Plüton'la karşıt açısı var. 8 Temmuz Güneş'in Uranüs'le bir kare açısı var. Sevgili kovalar, birinci derecede sizi etkileyen açılar değil bunlar. Ancak yakın çevreniz, iş çevrenizde olabilecek bazı ani durumlar söz konusu olabilir.
Evet.
Otoriteyle ilişkilere dikkat etmek gerekiyor bu süreç içerisinde. Oğlak Burcu Dolunay'ı 12 Temmuz. 12 Temmuz Oğlak Burcu Dolunay'ı kovalar için bazı farkındalıklar getirebilirler. Yeni kararlar alabilirler. Sağlıklarıyla ilgili olabilir, iş yaşamları, günlük yaşamlarıyla ilgili olabilir.
Evet.
Diyete başlayabilirsiniz örneğin.
Sağlıkla ilgili kararlar almak, kilo vermek, evcil bir hayvanla ilgili küçük bir operasyon yaptırmak, kendi sağlığınızla ilgili bir sıkıntıyı çözebilmek için çok olumlu etkilere sahip.
Evet.
Birlikte çalışan kişiler, yeni bir elemanın işe girmesi, yeni bir işte yardımcı, bahçıvan, temizlikçi, sekreter gibi yardımcı bir enerjinin size yardım edebileceği bir dönemi temsil eder.
Evet.
Aslında çok olumsuz bir dolunay değildir ama unutmayın ki sağlık evinde oluşacak dolunaylarda gıdamıza dikkat etmemiz lazım. Daha dikkatli yiyip içmemiz lazım. Yani kısacası 12 Temmuz civarında çok ağır yiyeceklere yüklenmeyin ve alkolden biraz kaçının derim ben.
Evet. Merkür Yengeç'e geçecek 13 Temmuz'da sevgili kovalar. 18 Temmuz'da da Venüs Yengeç'e geçecek. Bu iş hayatlarını, günlük hayatlarını biraz daha rahatlıyorlar.
Olumlu etkileyecek.
Evet, belki yardımcılar gelebilir. Yani evet.
Yardımcı gelebilir, küçük işler gelebilir, küçük fırsatlar gelebilir. Yani Temmuz ayında maddi ve ekonomik olarak 3. yarısından itibaren az da olsa bir kaynak aktarımı olacak. Çünkü Temmuz ayı biliyorsun biraz satir ve kısır bir aydır aslında.
Evet, evet.
Çoğunlukla ülkemiz için. Bu dönemde bir gelişmenin olacağını göstermiş. 18 Temmuz'da Venüs Yengeç. Şimdi 12 Ağustos'a kadar 2015'e kadar Jüpiter Aslan Burcu'na giriyor ve bu Kova burcu için çok önemli bir gezegen döngüsü.
Evet, bu güzel.
Pek çok Kova burcu evlenecek. Bir kısmı çocuk sahibi olacak, bir kısmı sosyal dünyada kendisini çok daha rahat ifade edecek. Hayatına yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar, yeni iş ortaklıkları girecek.
Evet.
Grup çalışmaları ile ilgili konuların çok daha fazlasıyla gündeme geleceği bir etkidir.
Çünkü Jüpiter'i Güneş'in tam karşısından karşılamak bazı astrologlar için biraz abartı ve kibiri temsil etse de aslında gerçek astrolojide şansı, kuvveti ve gücü temsil eder.
Hı hı.
Çünkü evet biraz abartılı hareketlerimiz olabilir, biraz olaylara kibirli davranabiliriz o Jüpiter pozisyonundan dolayı ama bu bizim karşımıza çıkacak fırsatları da asla engellemez derim ben.
Hı hı. Evet.
Sen ne dersin?
Evet. Kendilerine güvenleri artacak. Daha fazla destek bulabilecekler sosyal hayattan.
Zaten Satürn tepe noktadan gelerek son zamanlarda bayağı maddi ve ekonomik olarak zorladı.
Hı hı. Evet.
Kendilerine güvenlerini çok fazlasıyla sorgulattı.
Evet.
Statüde bazı düşüşlere sebebiyet verdi.
Hı hı. Hı hı.
Jüpiter'den gelen gezegen açılarıyla beraber o statüyü korumaya çalıştılar ve kısmen korudular.
Hı hı.
Şimdi Jüpiter'in gelmesi, Jüpiter ile Satürn bazı döngülerde bu Satürn'den dolayı karelere de girecek ama statüyü sağlamlaştıracak olaylarla karşılaşırlar.
Evet. Evet, evet. Evet.
Yani zorluklarla karşılaşsalar bile kovalar, ki bu arada ben bir kova burcuyum.
Hı hı.
Bu zorlukların içinde bu statüyü güçlendirici değerlerle karşı karşıya kalacağız. Yani hayat gelişime açık bir yapı.
Evet.
İşte bu gelişime açık olan yapıda nerede gelişeceğimizi ve nerede rahatlayacağımızı gösteriyor.
Hı hı.
Eş, yardımcılar, bunların hepsinden destek alacağız derim ben.
Evet, ve Satürn düzeliyor bu arada 20 Temmuz'da. İleri harekete dönecek. Bu da Kova'nın klasik yöneticisi olduğu için yine olumlu olacak Kovalar için.
İş ve kariyer hayatında son zamanlardan beri devam eden aşırı çalışma ve çalışmanın karşılığında elde edilmiş olan değerlerin hızlı bir şekilde tükenmesi dediğimiz dönem biraz daha azalır.
Evet. Hı hı.
Kazanılan daha bereketli olur. Şimdi bu Satürn retroda olunca çalıştığın şeyin bereketi kalmaz demek.
Evet.
Yani bereketini kaybedersin, çalışırsın, kazanırsın gider.
Evet, evet. Hı hı.
Çalışırsın, kazanırsın gider. İleri harekete geçtiği andan itibaren biraz daha kazançlar artar ama unutmayın kariyerde sert bir dönem de geliyor.
Evet. Evet, ona özellikle Ağustos'ta.
26 Temmuz'da Mars Akrep Burcu'na geliyor.
Evet.
Mars 14 Eylül'e kadar Akrep Burcu'nda. 10 Ağustos'ta oluşacak. Şimdiden söyleyelim, çok sert bir dolunay var. İş ve kariyerde statü kaybı demektir. 10 Ağustos dolunaya Temmuz'da ne işimiz var hoca demeyin. Şimdiden haber veririm. Çünkü çeşitli sosyal medya sayfalarında da bu 10 Ağustos'u, 25, 26, 27 Ağustos'u, 30 Ağustos'u ayrıntılı ve detaylı bir şekilde açıklayacağız.
Hı hı.
Çünkü zorlu bir dönem kariyer için. Ne dersin?
Evet, zorlu kariyer için ve o aile büyükleriyle de ilgili olabilir. Yani biraz.
Aile büyüklerinde sağlık sorunları olabilir, sıkıntılara sebebiyet verir.
Hı hı.
Aile büyüklerindeki sorunlar, problemler ve hastalıkların gerçekten artabileceğini gösteren bir gezegensel açıdır bu.
Evet. Evet.
Bu değerler çok fazladır Mars Akrep Burcu'nda. Buna dikkat etmemiz, temkinli olmamız ve aile büyüklerimize o dönemlerde daha fazla iletişim kurmamız, yaşlılarımıza daha fazla ilgilenmemize gerekmekte.
Hı hı.
27 Temmuz'dan itibaren Güçlü bir yeni ay var.
Evet, evet.
Destek gelecek değil mi?
Aslan Burcu yeni ayı 27 Temmuz'da doğuyor. 24 Temmuz'da Güneş'in Jüpiter'le kavuşumu var ve bu enerjilerle, Jüpiter etkisiyle doğan bir yeni ay. Dolayısıyla güzel bir iş imkanı, bir anlaşma, fırsatlar, bir ortaklık ya da özel hayatta evlilik ile ilgili gerçekten güzel gelişmeler, fırsatlar bu yeni ay ile beraber karşınıza çıkabilir.
Evet, bu yeni ayda bunlar karşımıza çıkacak ama daha detaylı bir bilgi alabilmek için Bilinç Okulu Astroloji Haber Merkezi'nin ana sayfasından Sayın Demet Baltacı farkıyla günlük, haftalık burç yorumlarına dinlerseniz videolara bu dönemlerde başınıza neler geleceğini çok daha detaylı görebilirsiniz. Saygılarımızla.
Hoşça kalın.
Güle güle.